Berbat.
Ekonomik çok kötü.
Berbat.
Çok kötü. Ne pazara, ne bakkala, ne markete, hiçbir yere gidemiyoruz. Herkes istediğini yiyor ama biz hiçbir şey yiyemiyoruz.
İyi diyorlar abla ekonomiye.
Yok, çok berbat. Benim kocam bak on bir buçuk milyon maaş alıyor.
Asgari ücretle geçiniyoruz.
Asgari ücret. Ne pazar ne market. Herkes istediğini yiyor ama o güzel yerlerde yetmiş çeşit yemekler yeniliyor ama biz yiyemiyoruz. Ne?
Niye siz niye yiyemiyorsunuz?
Yiyemiyoruz. Ne kıyma alabiliyoruz, ne tavuk alabiliyoruz.
Hangi kanal bu?
Hiçbir şey alamıyoruz. Hiçbir şey bak, kaynanama da sorabilirsin, kocama da sorabilirsin.
Hangi kanal?
Ben soruyorum YouTube.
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 He.
İyi diyorlar abla ekonomiye.
Ben iyi diyemem.
Ekonomi berbat, hiç iyi değil. Bak.
Verdiği yedi buçuk milyon maaşla zor geçiniyoruz. kırk kanat bir de kira ödüyoruz. Tayyip Efendi şeyini versin, istifasını versin.
İstifa mı etmesi gerek?
Evet, istifa etmesi lazım çünkü Türkiye uçuruma gidiyor.
E şahlanıyor diyordu Türkiye.
Yok yok, şahlanmıyor.
Ay yok yok, şahlanma yok.
Hayır hayır. O bizim zamanımızdaydı.
O yetmiş çeşit yemek yiyor ama en güzelini, en lüksünü.
Bizim zamanımızdaydı. Gerçekten Türkiye Türkiye'ydi. Türkiye uçtu.
Çeksin görsün herkes.
Bütün dış ülkeleri buraya getirdi.
Peki Erdoğan dedi ki otuz bir Mart'ta oylarınızı AK Parti'ye verin, ekonomiyi ben düzelteceğim dedi.
Bizi baktı ya. Ha.
İnanmıyorum.
Ben vermiyorum.
yirmi iki seneden beri insanları kandırmaktan başka bir şey yaptığı bir şey yok.
Vermiyorum, vermiyorum.
Hala bu insanlar inanıyor.
O oturduğu yerde otursun. Hadi iyi akşamlar.
Efendim size soralım, merhaba. Ekonomiyi soruyorum, nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben yurt dışından geldim, haberim yok buralarda.
Ekonomi iyiye gidecek.
İyi mi?
İyi iyi.
Neler iyi abi, sayalım.
Yani iki bin yirmi dörtte iyi olacak. Şu anda iyi değil ama iyiye gidiyor inşallah.
iki bin yirmi dörtte iyi olacağının şifresini kim söyledi abi?
Ben biliyorum yani.
Nereden biliyoruz?
Biliyorum biliyorum. Yer, yeraltı kaynakları çıkarsa inşallah iyi.
Nereden biliyoruz? Mesela ne çıkacak yer altından?
Petrol olabilir, doğal gaz olabilir, madenler.
Seçimden önce çıktı abi. Nerede şimdi onlar?
Ee, daha birden hemen boruyla bağlanmaz ki bu. Yani bunun bir sürü.
Ama Süleyman Soylu diyordu işlemeye gerek yok. Traktöre koy çalıştır hemen çalışıyor diyordu.
Hayır. O çıkan petrol ince, güzel ama o e, traktör yakar. Arabaya nasıl koyacağım?
Versinler çiftçi abi. Çiftçi niye kırk liradan alıyor mazotu?
E onu hükümete soracağım, bana sormayacağım.
E sen eleştireceksin ki hükümet duyacak bunları.
E tamam iki bin yani yapacak bir şey yok. Yani ne yapalım yani, huzur olsun, şükredeceğiz yani.
Şükür et.
Yapacak bir şey yok.
Doyuruyor mu abi şükür karın?
Doyuracak tabii, ne yapacak? Allah'a çok şükür.
Peki açız geçinemiyoruz diyen vatandaşlar var. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Var sıkıntı var, açlık var, sıkıntı var ama herkes kendi bütçesine göre idare edebilir yani.
Neden sıkıntı var sizce?
Ya geliri yoksa ne yapacak? Yani kirada oturuyorsa yapacak bir şey yok.
Geçinebilir mi bugün kirada oturan asgari ücretli birisi?
Geçinemez. Yok. Yok. Kirada oturuyorsa nasıl geçinecek?
Nasıl geçinecek abi?
Geçinemez işte. Onu devlet yardım edecek ama devletin de belli bir bütçesi var yani. Parası varsa yardım edecek, yoksa nasıl edecek?
E parası var ki abi saraylar günde on beş milyon lira para harcıyor.
Yok canım. Lazım.
Sayıştay raporu.
Ya böyle bir ülkeye de böyle bir imparatorluğa da lazım yani. Geçmiş imparatorlukla yaşamış bir ülkeye öyle bir saray çok değil yani.
E, vatandaş açım derken saray on beş milyon lira harcayabilir diyorsunuz günde.
E, normaldir yani. Büyük, büyük, büyük ülkenin şeyidir bu.
Neydir abi?
E, olacak orada saray olmasa insanlar gelip sana biat eder mi?
Kim biat ediyor abi?
Sözün geçer mi?
Kime geçiyor abi bizim sözümüz?
Her yere geçiyor.
Kime geçiyor?
Ya şu anda Afrika'da çok iyiyiz, Orta Doğu.
Afrika'ya geçiyor sözümüz, öyle mi?
Afrika'dayız, Orta Doğu'dayız.
Avrupa'da?
Avrupa'ya geçiyor. Geçiyor tabii.
E, Avrupa'ya nasıl geçiyor abi?
Geçiyor tabii.
Almıyorlar bizi.
Ya ne, ne işimiz var ki Avrupa'da?
E niye işimiz yoksa yıllardır niye kapısında bekledik?
Ee, bilmiyorum yani.
E yirmi yıl önce Erdoğan geldi, bizim size işimiz yok deyip çıksaydı abi. Demek ki bir işimiz var orada.
Yani şu şu anda Avrupa'nın değerleri bize uymuyor yani. Bizim biz Müslüman bir ülkeyiz. Orası Hristiyan bir cemaat. Nasıl, ne işimiz var Avrupa'da?
Dinle mi yönetiliyor abi siyaset?
Efendim?
Ülkeler, ülkeler, siyaset, ekonomi politikaları her şey dine mi bağlı?
E, din yoksa zaten hiçbir şey yok. Yaşamanın da bir anlamı yok yani.
Din yoksa ekonomi iyi olmaz mı?
İyi olur, niye iyi olmasa? Allah bizi yaratmış, Allah'a ibadet etmek için. Onu yapmıyorsan Allah da bazı cezalar verir yani. Bazı kavimler niye helak olmuş? Şu anda bak bakayım, kadın kadına, erkek erkeğe, yani bu iyi bir şey mi? Yani aç kalalım, onları yapmayalım. Aç kalalım.
Ben yapmıyorum abi.
Yok yok, aç kalalım.
Ben yapana da saygı duyuyorum. Beni ilgilendirmiyor kim kimle sevişiyor, kim kimle öpüşüyor.
Hayır. Ben saygı duymam. Yok, ben saygı duymam.
Niye saygı duymazsın abi?
Ya kadın kadınla olur mu?
Seni niye ilgilendirir mesela?
Bir kadın kadınla olur mu? Erkek erkekle olur mu? Ters ilişki olur mu? Yani da olur mu?
Seni ilgilendirmez ki ama.
Daha önceki bak bakayım Kur'an-ı Kerim'i incele. Bütün kavimler öyle halak olmuş. Aşırı gitmekten. Ha bir insan açlıkla sıkıntı çekebilir ama o yapmış olduğu fuhuş, terbiyesizlik iyi bir şey değil yani. Ha iyi mi ülke? Durumu iyi mi? E, çoğu yerden iyiyiz yani, çok şükür. Avrupa'da da şu anda sıkıntı var. Sadece Türkiye'de değil.
Tabii dünyada zaten bir kriz var abi. Bu konuda doğru söylüyorsun ama şöyle bir fark var.
Her yerde kriz.
Almanya'da yüzde altı olan bir enflasyon var. Türkiye'de neden yüzde yetmiş?
Niye yüzde yetmiş?
Yani Alman yüzde altı hissederken biz niye yüzde yetmiş hissediyoruz?
Çünkü İkinci Dünya Savaşı bittiği zaman Avrupa'yı bir üretim yeri yaptılar. Diğer ülkeleri kö- köleleştirip oradaki varlıkları hepsini Avrupa'ya taşıdılar. E tabi haliyle orası zenginleşti, buralar fakir kaldı yani.
Biz bir şey yapmadık mı?
Biz bir şey yapmadık. Bizi ülkeyi kuranlar gerçek gerçek Müslümanlar değildi yani.
Allah razı olsun onlardan.
Ben inanmıyorum yani.
E, abi biraz şükretmeyi, biraz teşekkür etmeyi, takdir etmeyi neden bilmiyorsunuz? Siz bu ülkenin kurucu değerlerine, kurucu liderlerine, Gazi Mustafa Kemal'e neden teşekkür etmeyi bir görmüyorsunuz?
Tamam, biz teşekkür. Allah razı olsun. Allah gani gani rahmet etsin Mustafa Kemal'e.
E, takmışsınız bir din, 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 din.
Ona bir şey yok ama
Adam size yaşayabileceğiniz dünyanın Kimse de boyun eğmeyeceğiniz bir coğrafya bırakmış.
Doğru. Bıraktı. Daha sonra ne oldu?
Fabrikalar açtı, kırk dokuz tane fabrika açtı.
Fabrikalar evet açtı. İsmet, İsmet İnönü geldi ne yaptı?
Köy okulları açtı. Kim sattı mesela Atatürk'ün açtığı fabrikaları abi?
Ya Atatürk'e zaten Atatürk iyi bir şey yaptı. Tamam, bu cumhuriyeti kurdu. Ağır sanayi kurdu. Belli bir bir yere getirdi ama ondan sonra devam eden kim geldi? C H P geldi. C H P zihniyeti İsmet İnönü devamını getirmedi. İşte ondan sonra Adnan Menderes bir şeyler yapmaya çalıştı. Onu da astılar.
Peki biliyorsun Atatürk bu ülkeye bir ton fabrika açtı ki bağımsız bir Türkiye Cumhuriyeti olabilsin diye. O fabrikalar neden satıldı, özelleştirildi? Var mı bir fikir?
E, fa fabrika zarar ediyorsa özelleştireceksin. Ülkenin vizyonu fabrika işletmek değil ki. Sağlıktır, işte güvenliğidir sağlar. Yollarını yapar, okulunu, işte milli eğitimini, okulunu, hizmetini verir. Ülkenin işi gidip şeker üretmek, demir üretmek, fabrika çalıştırmak değil ki. Onu verecek özel sektöre. Bu işi yap daha.
Mesela Türk Telekom abi sattılar Katarlara, sonra geri aldılar. Kaç milyar dolar zarar ettiğini biliyor musun devletin?
Yok, Türk Telekom Katarlara değil, Lübnanlı bir aileye satıldı. Ben ona karşıyım tabii.
Sonra geri aldık Katar'dan ama.
Şimdi teknoloji mesela Türk Telekom ülkenin beynidir. Türk Telekom gibi yerleri satmayacaksın. İşte senin uydun olacak, iletişimin olacak. Ama bugün bir demir çelik fabrikasıdır, bir kömür ocağıdır, bir şeker fabrikası özel sektöre verebilirsin. Ben onlara bir şey demem ama bazı stratejik e, tesisleri satmak zorunda değilsin. Yani.
Teşekkür ediyorum.
Kolay gelsin. Sağ ol kardeşim.
Efendim ekonomiyi soruyorum.
Ekonomi iyi, hacı sıkıntı yok. Bak herkeste para var.
Pist, pist. Sizi toplatacaklarmış ha. Ekonomiyi soruyorum.
Ekonomi iyi kardeşim. Şükredelim.
Şükür elhamdülillah diyelim. Cebimiz dolsun.